Evet arkadaşlar, çok güzel bir mantık sorusuyla karşı karşıyayız. Önermesinin denki sorulmuş arkadaşlar.
Hocam bu dağınık yani. Bunu bir şey yapmak lazım.
Evet, dağınık odayı toplayalım o zaman. Gerçekten biraz dağınık verilmiş soru. Burada arkadaşlar görüyorsunuz ortak olan P önermesi. P önermesini yazdım parantezden önce. Sonra kalan Q önermesini, V bağlacını ve Q üssü önermesini yazdım arkadaşlar. Aslında burada veya'nın V üzerine dağılma özelliği var arkadaşlar. Görüyorsunuz P veya Q. Evet, aradaki bağlaç V. İkinci oku takip edersek P veya Q üssü önermesine ulaşıyoruz. Arkadaşlar burada şu bölüme dikkat edelim, şu ifadeye. Q veya Q üssü önermesinin sonucu her zaman sıfırdır arkadaşlar. P önermesi veya sıfır ifadesi de arkadaşlar her türlü P'ye bağlıdır bunun sonucu. Yani sonuç P önermesine eşit arkadaşlar. Stop, çekim bitti.